Arkadaşlar merhabalar. Şimdi biz Aren'e bir şaka yapacağız. Kardeşin senin yatağına sıkıştı ve senin e, yaptığın resmi, kedi resmi bozuyor şakası yapacağız. Sessiz konuşuyorum Aren duymasın diye. Ben size şimdi bebeği göstereceğim. Yaptığımız bebek. Bakın. Ayağı da çekmeceye sıkışmış. Resmi. Bu Aren için çok kıymetli. Bunu tek tek yaptı bunu. Buraya sıkışmış şakası yapacağız. Böyle top koyduk kafasına. <laughs> Hepsinin içinde kıyafetlerle doldurduk. Kardeşini odandan al hadi. Senin kedinin resmine saldırıyor bak. Yatağın üstüne de çıkmış herhalde. Bozuyor resmi. <laughs> Bozuyor resmi. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ya o senin için çok kıymetli. Aren bak şimdi. Yeşil top var.
Evet.
Bir de su dolu şişemiz var.
Evet.
Sence ben bu topu bunun içine sokabilir miyim?
Bir, iki, hayır.
Neden hayır? Sokarım.
Bir, iki, üç.
Sokarım.
Sok.
Soktum.
Sok. Hadi.
Elimde.
Hadi sok.
Hokus pokus.
Dokuz.
<laughs> Biraz tehlikeli olacak ama <laughs> canım action istiyor.
Videolarımız buraya kadardı. Bizler çok eğlendik. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Bu arada herkesin e, Ramazan bayramını kutluyorum. Mübarek olsun. Herkesin oruçları, duaları kabul olsun inşallah. E, bu arada bize abone olup like atmayı unutmayın. Bu bizim sayfamız çok yeni olduğu için çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.